Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Özbingöl'ün yeni almış olduğu Sultan Mega 2019'u inceliyoruz. Aracımız gördüğünüz gibi diğerlerinden farklı olarak arka kapı orta kısma gelmiş. Yani tam bir burada da yazdığı gibi mini Travego halini almış bu araçlar. Aracın bir yan arka detaylarına bakalım isterseniz. Dediğim gibi arka kapı orta kısma alınmış. Şöyle araca güzel bir görünüm katmış bu. Arka kısımda zaten diğer otokar modellerinizden bilindiği gibi değişen bir farklı bir şey yok. Bir de galiba retarder eklenmiş araca. Aracın gördüğünüz gibi arka detayları da oldukça güzel gözüküyor. Yan kısmında zaten diğerinden farklı olarak bu taraf da aynı. Bir iç detaylarına da bakalım sizlerle. İçinde bir farklılık var mı? Gördüğünüz gibi Sultan Mega 2019 otokarın çıkarmış olduğu son nesil araç. Evet, içine doğru geçtiğimiz zaman da aracın tabii ki iç detayları değişmiş. Arka kapı orta kısma gelince değişiklikler olmuş. Şöyle şoför kısmını göstereyim. Şoför kısmında pek değişen bir farklılık yok. Üst tarafta zaten bildiğiniz gibi el bagajları yerleştirilmek için koyulmuş. Şöyle orta kapının detayını da şöyle gösterelim. Yani bu Travego'ları anımsatıyor yani. Küçük mini Travego diye adlandırılıyor. Aracın incelemesi bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi orta kapıyı şöyle bir daha detaylı gösterelim. Şöyle dışına bitirelim videomuzu. Araç hakkında aktaracaklarımız bu kadar sizlere. Eğer yarım otobüs videoları daha fazla gelmesini istiyorsanız bu çeşit araçların yorum yapın, bize önerin araçları. Biz de ona göre sizlerin önerileriniz doğrultusunda araçlarımızı inceleyelim. Dediğim gibi Otokar Mega 2019 incelememiz de bu kadardı. Öncelikle Özbingöl Seyahat'in bu arabanın kaptanına teşekkür ediyoruz bu fırsatı bize verdiği için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.